Arkadaşlar merhaba, Doğa Nil şimdi çok tatlı bir kum havuzuna geldi değil mi anneciğim? Bakın burada neler var, böyle kocaman kamyonlar var. Çok güzel büyük büyük bir sürü kamyon var. Böyle küçük küçük el arabaları var değil mi anneciğim? El arabaları var. Bakalım başka neler varmış, kamyonlar. Hadi bir tane kamyonu biz getirelim yanımıza. Hangisini seçelim? Şu güzel mi? Dozer bu. Hadi gel al bunu getiriyorum yanımıza. Ay çok güzel. Göster bakalım, mavi çilek ve kırmızı çilek varmış. Bak anneciğim sana kocaman bir kamyon getirdim. Şuna bakar mısın? Ne kadar büyük tekerlekleri falan var. Anneciğim bunun tekerleklerine bak. Sana bir tane kum kamyonu getirdim. Bak dönüyor da böyle, döndürsene. Evet. Kürek de bulalım. Bakın yerde mavi bir kürek varmış. Bu mavi küreği de alalım. Al bakalım anneciğim. Al bakalım. Mavi kürekle şu kum arabalarından birini doldurabiliriz. Evet Doğa Nil şimdi kumları dolduruyor, alıyor, buraya döküyor. Evet. Evet bitireceksin. Hepsini doldurman gerekiyor. Doldurabilecek misin? Ha Doğa Nil, doldurabilecek misin acaba? Hayır Doğa Nil dolduramadı galiba ne yazık ki. <laughs> Doğa Nil. Başka ne getirelim sana buradaki oyuncaklardan? Bak ileride kovalar da var, gördün mü kovalar? Hadi git kovaları da al gel anneciğim. Hadi koş bakalım. Bunun da mavi tekerlekleri varmış. Doğa Nil daha tam dolduramadı ama ben devam edeyim onu doldurmaya. Doğa Nil kovaları getirene kadar. Hmm. Evet bakın. Aa dolmuyor ki çocuklar. Burada bir delik var. Bu delikten akıyor hepsi. Boşa doldurmaya çalışıyoruz. Doğa Nil kova da getiriyor. Bize kova da götürüyor. Bak şöyle kum şeyleri de var. Getir Doğa Nil onu bize. Bize kadar getirebilir misin acaba? Ha? Doğa Nil. Getirebiliyor musun? Doğa Nil kovaları getirdi. Böyle tatlı tatlı kovalar varmış burada. Evet. Kovalarımızı kumla dolduralım çocuklar. Bakalım nasıl olacak. Ha, onu getir. Evet. Onu getir Doğa Nil bize. Getirebiliyor musun? Bak ne yapacaksın biliyor musun? Önüne geçeceksin onu, onu arkandan çekeceksin. Evet. O modeli öyle. Evet. Aynen öyle. Yaptın mı? Aferin böyle kızım. Aynen bunun modeli bu. Aferin anneciğim. Aferin. Bir sürü kum doldurmak için şeyimiz oldu. Hadi biz şimdi bunları dolduralım çocuklar. Ondan sonra tekrardan size çekelim, tamam mı? Bakın çocuklar neleri doldurduk. Doğa, sen de dolduruyor musun? Hadi at bakayım kürekle, göster bana.
Evet, bakın bir kova doldurduk, bir kova doldurduk, bir tane bunu doldurduk. Bir sürü şey doldurduk burada ya. Doğa Nil kamyon geliyor. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Kamyon da geldi. Hadi diyor artık diyor, malzemeyi bana takın, ben çekerek götüreyim diyor. Evet çocuklar, kumu kamyona yükledik. Doğa Nil de yükledi. Kamyonumuz şimdi onları götürecek değil mi anneciğim? Düt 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 düt. Evet, kamyon gidiyor. Bakın buradan gidiyor. <laughs> Gidemiyor anneciğim ne yazık ki. Bu kadar. Bak burada da kamyonlar var. Çok kamyon var. Ha, o da kepçe, kepçesi var. Öyle alacak kumu. Evet, kepçesi var bak. Kumu öyle alıyor. Bu kamyonun kepçesi var. Böyle geliyor. Kumu böyle diye kepçeyi alıyor. Böyle kaldırıyor. Sonra mesela getiriyor. Burada inşaat var ya. İnşaatın dökülmesi gereken yere döküyor. Nasıl döküyor? Bu şekilde geri döküyor. Bu bir inşaat makinesi anneciğim. İnşaatta kullanılıyor. Ev yapmak için kullanıyorlar böyle şeyleri. Evet ki çocuklar, kum alanı videomuzda böyleydi. Siz Doğa Nil'i takip etmeye başladınız mı bilmiyorum. Ee, biz daha böyle birçok oyun yerini geziyoruz. Hepsinden haberdar olmak için ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz ve Doğa Nil T V'yi beğeniyorsunuz. Sizi çok seviyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Doğa Nil, sen de bay bay yapsana arkadaşlarına. Evet anneciğim. Evet. Bay bay çocuklar. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.